Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. İşte Mayıs ayı Shiba Inu potansiyel büyüme oranı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, Kripto Sesli Haber alanında uzman kripto analistlerinden gelen Shiba ile ilgili haberleri, teknik analizleri, yorumları derler, sizler için yayınlar. Gelecekteki Shiba, Bom, Leash haberlerini kaçırmamak için şimdi abone olun, kanalı faydalı buluyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Birçok saygın kaynaktan gelen girdilere atıfta bulunan bu makale, Shiba Inu'nun Mayıs 2024'te ne kadar yükselebileceğini inceliyor. Shiba Inu, son toparlanma hamlesinin kazanımlarını kaybetmeye başlarken, daha geniş pazarın gidişatını takip etti. Son 24 saatte %8'e kadar çöken devam eden düzeltmeye rağmen SHIB, 0,4025 dolar bölgesini savunmaya devam ediyor. Ancak Nisan ayı yaklaşırken bazı piyasa gözlemcileri SHIB'in bu desteği bırakıp ay sonundan önce daha düşük seviyelerde işlem görmesini bekliyor. Kısa vadeli görüşler düşüş eğilimini sürdürürken, Bitcoin yarılanmasına ilişkin iyimserliğin hakim olması nedeniyle uzun vadeli görüşler belirgin şekilde yükselişe geçti. Sonuç olarak, bazı piyasa gözlemcileri ve yatırımcılar Shiba Inu'nun Mayıs ayında iyi performans göstermesini bekliyor. Bununla birlikte, öngörülen bu büyümenin gerçekleşmesi durumunda SHIB'in artabileceği oran tartışmalı olmaya devam ediyor. Crypto Basic, bu oranı birçok saygın platformun değerlendirmelerini dikkate alarak değerlendirdi. Shiba Inu'nun Mayıs 2024'te 0,408 dolara ulaşması bekleniyor. Önde gelen bir kripto borsası olan Changelly, yakın zamanda Shiba Inu'nun mevcut konumu ve önümüzdeki birkaç ay ve yıl içindeki olası fiyat gidişatı hakkında rapor verdi. Rapora göre Changelly'deki analistler, SHIB'in Mayıs 2024'te maksimum 0,408740 dolar fiyatına yükselebileceğine inanıyor. Bu da mevcut fiyatından %248'lik bir artışı temsil ediyor. Bu analistler ayrıca Shiba Inu'nun Mayıs ayı boyunca yükseliş trendini sürdüreceğine inanıyor ve bu da ay için ortalama fiyatının 0,406120 dolar olacağını öne sürüyor. Buna ek olarak Changelly raporu, SHIB'in Mayıs ayında 0,403 dolar eşiğinin altında işlem yapmayacağını ve minimum 0,403490 dolar fiyat öngördüğünü söylüyor. Kripto analiz kaynağı CoinCodex de önümüzdeki ay Shiba Inu'nun yükselişe geçeceğini düşünüyor. Bu yükseliş promeksiyonu kısa vadeye de yayılıyor ve SHIB'in önümüzdeki 5 gün içinde 0,403278 dolara ulaşması bekleniyor.
Buna ek olarak CoinCodex, SHIB'in 0,408284 dolara ulaştığını ve mevcut fiyata göre %230'luk bir artışa işaret ettiğini öngörüyor. Bu, Changelly'nin projeksiyonuyla uyumludur. 0,404 ila 0,407 dolar aralığına olası yükseliş. Başka bir kripto analiz platformu olan CryptoRank, özellikle Shiba Inu fiyat tahminlerini sunmasa da, analizi, SHIB'in Mayıs ayı için potansiyel gidişatına dair bilgiler sağlıyor. CryptoRank algoritması, Mayıs ayındaki ortalama performansını vurgulamak için geçmiş verilerden yararlanıyor. Geçmiş veriler, Shiba Inu'nun lansmanından bu yana her Mayıs ayında ortalama %99 artış gördüğünü gösteriyor. Bu yükseliş oranı, SHIB'in %355 arttığı Mayıs 2021'deki yükselişten kaynaklanıyor. Shiba Inu Mayıs 2022 ve Mayıs 2023'te düşüş gösterse de ortalama tarihsel performansı yükselişini sürdürüyor. Mevcut fiyattan bakıldığında, eğer Shiba Inu Mayıs 2024'te bu ortalama %99'luk artışı kaydederse, fiyatı 0,404991 dolara fırlayabilir, yıllık zirve olan 0,4045 doları aşabilir ve en son Kasım 2021'de görülen bir değere ulaşabilir. The Crypto Basic, çeşitleri keşfetmek için yapay zekadan, özellikle de Google Bard'dan şimdi Gemini fikir aradı. Gemini'ye mevcut 0,402508 dolar göz önüne alındığında Shiba Inu'nun fiyatının Mayıs ayında neye yükselebileceğine inandığını sorduk. Yapay zeka sohbet robotu, SHIB'in 0,404 ile 0,407 dolar arasında bir aralığa ulaşabileceğini öngördü ve bu fiyat aralığının hala mümkün olduğunu belirtti. Ancak Gemini bu senaryonun spekülatif olduğunu vurguladı. Aynı durum bu makalede sunulan tüm öngörüler için de geçerlidir. Sonuç olarak yatırımcıların bunları yatırım tavsiyesi olarak görmemesi gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.